Hepimiz internette ürünler satmak istiyoruz ama vergiden, muhasebeci ücretlerinden, K D V'den bilmediğimiz bir denize girmekten korkuyoruz değil mi? İşte devlet devrim niteliğinde bir e, kanuna imza attı arkadaşlar geçtiğimiz yıl. E, hala da devam ediyor zaten bu. E, daha önceki süreçlerde de devam ediyordu ama ben size şu an güncelden bahsetmeye çalışacağım. E, K D V ödemeden, muhasebeci ücreti ödemeden direkt e, esnaf muafiyet belgesiyle evinizde e-ticaret yapıp bunun sadece yüzde dördünü vergi olarak ödeyebiliyorsunuz. O zaman hemen detaylara geçelim arkadaşlar. Kıymetli takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda e-ticaret, dijital pazarlama, girişimler, S E O çalışmaları, motivasyonla ilgili e, özel seçtiğimiz hikayeler vesaire gibi konulardan bahsediyoruz. Bugünkü konumuzda aslında hepimizin çok merak ettiği, İnternette satış yaparsam nasıl vergi öderim, ne vergisi öderim, muhasebeciye kaç para öderim, Bağkur ücretim ne olur, sigortam ne olur, bana ne kadar masraf çıkar gibi e, sizin gözünüzü korkutan, internette satış yapmanızı engelleyen bazı konulardan bahsedeceğim size ve bu konulardan sonra internette hepiniz vergi ödemeden, muhasebeci ücreti ödemeden satış yapar bir hale geleceksiniz arkadaşlar. Bu çok çok önemli bir konu. Şu an e, biliyorsunuz bugün bir şahıs firması kurmaya kalksanız e, ortalama kuruluş maliyetleri sekiz yüz bin T L arasında. E, daha sonra muhasebe ücret, muhasebeci ücretleri aylık iki yüz iki yüz elli T L arası diye düşünün. E, bunun e, şu an günceli seksen sekiz T L mi seksen yedi elli mi öyle bir şey, e, damga vergileri falan var. Her ay düzenli vergi dairesine ödemeniz gereken geçici vergi var. Her yıl devlet ta-, e, defter tasdiği var vesaire var. E, şimdi peki bu kadar masraf varken ve hiç para kazanmıyorken, yani daha hiç para kazanmaya başlamamışken direkt bu kadar masrafı göze almak herkesin e, göze alabileceği bir konu değil. Herkes bu parayı ödemek istemeyebilir. Önce bir dereyi görmek isteyebilir. Ama biz paçayı sıvayanlardanız. <laughs> Biz direkt giriyoruz. O ayrı mevzu. Ee, şöyle söyleyeyim. Yapmanız gereken şey şu. G İ B'in internet sitesine giriyorsunuz. Orada e, işlemler kısmında, işlem menüsünde mükellef işlemleri var. E, işlemler menüsünde mükellefiyet işlemleri var. Mükellefiyet işlemlerinden de esnaf muafiyet belgesini buluyorsunuz arkadaşlar. G İ B'in internet sitesine giriyorsunuz. Oradan e-devletinizle giriş yapıyorsunuz. Daha sonra işlemler menüsünden müke-, e, mükellefiyet işlemleri, oradan da e, esnaf muafiyet işlemlerine giriyorsunuz. Daha sonra karşınıza bir ekran çıkıyor. Bu ekrandaki sizden istenen bilgileri dolduruyorsunuz arkadaşlar. İşte, e, ürünlerinizi taşımak için bir araç kullanıyorsanız, motorlu bir araç kullanıyorsanız onu dolduruyorsunuz. Pazar, işte dışarıda belediyelerin açtığı pazar yerlerine satış yapıyorsanız e, bu pazar yerleriyle ilgili e, butonu dolduruyorsunuz. Ne iş yaptığınızı anlatıyorsunuz, ne satacağınızı anlatıyorsunuz. O form sizi ilerletiyor arkadaşlar. Daha sonrasında en son ekranda eğer E, ürünlerinizle alakalı ya da yaptığınız işle alakalı belgeler yüklemek isterseniz eğer onları da e, en son çıkan ekranda göz at deyip o belgeleri oraya yüklüyorsunuz. Daha sonra başvuruyu tamamlıyorsunuz. Sonra bu başvuruyu nereden takip ediyorsunuz? Yine işlemler menüsünden dilekçelerim, dilekçe takip kısmından bunu takip ediyorsunuz arkadaşlar. Siz bu işlemi yaparak vergi dairesine e, dilekçeli başvurunuzu yapmış oluyorsunuz. Ama işlem burada bitiyor mu? Hayır. İşlem burada bitmiyor arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Mesela bugün akşam yaptınız. Bugünün akşamında yaptınız. Ertesi gün sabah e, evinizdeki imalat yaptığınız alandan fotoğraflar çekerek vergi dairesinin, size en yakın vergi dairesinin yolunu tutuyorsunuz arkadaşlar. Orada gişedeki vergi memurlarını buluyorsunuz. Yoklama birimine yönlendireceklerdi sizi muhtemelen. Yoklamadaki memuru buluyorsunuz. Yalnız e, saat on birden önce orada olun. Çünkü memurlar on buçuktan falan sonra yoklamaya çıkıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, o fotoğraflarla birlikte ürünlerinizden birkaç ürünü de yanınıza alıyorsunuz. Gidiyorsunuz, diyorsunuz ki e, memur bey, ben e, ürünlerimi evde yapıyorum. Etsy'de ürün satmak istiyorum. E, yurt dışına ürün satmak istiyorum. İşte Letgo'da ürün satmak istiyorum. Dolap'ta ürün satmak istiyorum. Trendyol'da ürün satmak istiyorum vesaire neyse diyorsunuz. E, ama ben küçük bir girişimciyim. Evde kendim bu işleri yapıyorum. Hiçbir endüstri makinesi kullanmıyorum. Seri üretim yapmıyorum. Tamamen kendi el emeğimle bu işleri yapıyorum ve e, kazandığım parayı da devlete beyan etmek istiyorum e, diyorsunuz ve dürüst bir e, ticaret yapmak istediğinizde oradaki yoklama memuruna anlatıyorsunuz arkadaşlar. Zaten yoklama memurları e, anlayışlı insanlar, sağ olsunlar, yardımcı oluyorlar. E, bakıyor. Kim memur şunu diyebiliyor, biraz şüphelenirse tamam yoklamaya geleceğim diyor. Sizi yoklama kaydını alıyor arkadaşlar. İşte bir gün iki gün sonra yoklamaya geliyor. Evinizde bir bakıyor. Elinde bir tablet oluyor. Tablette üretim alanlarınızdan fotoğraf çekiyor arkadaşlar. Şöyle bir durum var yalnız. Bu yoklamadan geçmeniz ve bu belgeyi almanız için X bir şirketiniz olmayacak. Hiçbir şirkete e, ortak olmayacaksınız arkadaşlar. Kesinlikle. Ee, diğer taraftan asla endüstri makineleri kullanmayacaksınız. Seri üretim makineleri kullanmayacaksınız ve ürünlerinizi internette satıyor olacaksınız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. dokuza altı var e, bu kanunda, bentte. dokuza altı olan e, muafiyetten kırk dört bin dokuz yüz otuz T L'ye kadar olan gelirlerinizden muaf oluyorsunuz arkadaşlar. Bu dokuza altıda eğer e, belediyelerin kurduğu pazar yerleri, fuar alanları vesaire buralarda da e, satış yapıyorsanız bu dokuza altıyı almanız lazım. Ama ben internette satış yapıyorum. Ben internet üzerinden e, gelirlerimi oluşturmak istiyorum. Buralardan satış yapıyorum. Etsy'den satış yapıyorum. Mikro ihracat yapacağım. E, işte dolar üzerinden satış yapmak istiyorum gibi gibi şeyleriniz varsa arkadaşlar burada da iki yüz kırk bin T L'ye kadar, yani bir yıl içinde iki yüz kırk bin T L'ye kadar olan gelirlerinizden sadece yüzde dört kesiyor devlet. Çok iyi bir rakam. Muhasebe ücreti yok, K D V yok, stopaj yok vesaire. yüzde dört kesiyor. Bunu da nasıl kesiyor arkadaşlar? Bu muafiyet belgesini aldıktan sonra bankaya gidiyorsunuz. Ben ticari hesap açtırmak istiyorum diyorsunuz. Bu muafiyet belgesiyle birlikte bir ticari hesap açtırıyorsunuz ve bütün bu internetten gelen gelirlerinizin hepsini o hesapta topluyorsunuz arkadaşlar. Sakın şöyle yapmayın. Ee, bir arkadaşınızdan borç aldınız ya da birinden farklı, farklı bir ödeme aldınız. Bunu sakın buradan ödemeyin. Ee, gelen paradan yüzde dört kesilir, devletin kasasına gider. Haberiniz olsun. Ee, o yüzden, e, oraya internet üzerinden sattığınız gelirler dışında hiçbir gelirinizi yönlendirmeyin, koymayın arkadaşlar. O banka hesabını sadece ona kullanın. Ee, Vakıfbank'tan yapabilirsiniz. Vakıfbank'tan kolay bir şekilde yapılıyor. Birçok, özellikle büyük şehirlerdeki birçok memur da bunu biliyor zaten artık. Ee, Vakıfbank'a gittiğinizde ticari işlemler birimindeki, e, memurdan çok kolay bir şekilde bu hesapları açıp işlemlerinizi yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve o hesap bundan sonra sizin ticari hesabınız olmuş oluyor. Etsy'de, Trendyol'da, GittiGidiyor'da, hepsi burada da N on bir'de vesaire gibi yerlerde o hesabı kullanıyorsunuz ve o hesaba düşen her paradan devlet sizden yüzde dört kesinti yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde de iki yüz kırk bin T L'ye kadar olan gelirlerinizden, K D V'den, işte stopajdan vesaire gibi, e, vergilerden muaf oluyorsunuz. Peki iki yüz kırk bin T L'ye geçerseniz ne olacak? iki yüz kırk bin T L'yi inşallah geçersiniz. İnşallah geçtiğinizde demek ki, e, işleriniz iyi gidiyor. Demek ki siz bu işleri yapıyorsunuz. Demek ki bu alanda başarılısınız demek. O zaman gideceksiniz vergi memuruna. Ee, tabii önce bir muhasebeci bulmanız lazım. Yakınlardan bir tanıdık olabilir ya da e, işte farklı online hizmetlerde muhasebe işlemleri, muhasebeci te-, e, temin eden uygulamalar falan var. Bunlardan da yapabilirsiniz. Bir muhasebeci buluyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bugüne kadar, e, esnaf muafiyet belgem vardı. Bundan sonra artık, e, gelirlerimi arttırdım. Bir şirket olmak istiyorum. Şahıs şirketi, limited şirketi neyse oluyorsunuz. Eğer yirmi dokuz yaşınızın altındaysanız yine bir vergi muafiyeti var arkadaşlar. Yine, e, satışla ilgili muafiyetler var. Bunları yine, e, benim, e, hemen videonun şurasına koyacağım. yirmi dokuz yaş altı vergi muafiyeti kısmından bakabilirsiniz ona da. O videoyu da incelemenizi tavsiye ederim. Şirket açılış ve ticari işlemler yapmadan önce mutlaka buraya koyduğum videoyu da inceleyin arkadaşlar. Ben yine videonun linkini de, e, açıklama kısmına bırakacağım. Ondan sonra şirket kuruyorsunuz. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Ama ne yapmış oluyorsunuz arkadaşlar? iki yüz kırk bin T L'ye kadar vergi ödememiş oluyorsunuz. Sadece yüzde dörtlük bir kesinti oluyor. E, bu kadar da olsun yani. Devlet bu kadar yardım etmiş bize yani. Bu kadarını da kessin arkadaşlar. Bunun dışında benim size çok güzel bir önerim var arkadaşlar. Bakın. Hani hep diyorsunuz ya işte market alışverişi şu kadar pahalı, e, mazot bu, ben de şikayetçiyim. Çok pahalı, evet. Ama bulunduğunuz noktada ne yapabiliyorsanız onu yapmak durumundasınız. Bakın sizi Cumhurbaşkanı kurtarmaz, başbakan kurtarmaz, bakanlar kurtarmaz. Eğer yani çok yakın bir isim değilseniz, çok yakın bir isim bile olsanız yani sizi alıp zirveye taşıyacak insan bilmiyorum yani. E, o yüzden siz kendiniz ne yapıyorsanız, ne yapabiliyorsanız siz kendiniz yapmalısınız arkadaşlar. Oturup masanın başına bir sandalyeye birinin gelip sizi kurtarmasını beklemeyin. Bahanelerin arkasına sığınmayın. O an ne yapabiliyorsanız onu yapın. Bakın e, evde yapın ürünü. Gidin pazarın bir köşesine satmaya başlayın. Ama bir yerden başlayın. Bakın yola çıkmazsanız yolda sizi bekleyen fırsatları göremezsiniz, tehlikeleri göremezsiniz, yolun güzelliklerini göremezsiniz, manzaranın güzelliklerini izleyemezsiniz ve asla ulaşacağınız noktaya hiçbir zaman ilerleyemezsiniz. Ulaşmak istediğiniz, varmak istediğiniz yere hiçbir şekilde yol kat edemezsiniz. Bugünden tezi yok. Şu videonun bitiminden tezi yok. Kendinize plan yapın. Ne yapmak istiyorsanız onu yapın arkadaşlar. Çünkü emin olun bakın. Ee, işte dolar yükseliyordu, euro yükseliyordu, bilmem ne oluyordu, şu oluyordu, bu oluyordu. Peki sen bu dolar yükselişini madem bu kadar görüyorsun, madem bu kadar bu dolar yükselişini takip ediyorsun, dolar kazanmak için ne yapıyorsun? Evinde boş boş oturuyorsun. Akşam, e, sabah gidiyorsun, bir fabrikada çalıştığını farz ediyorum. Fabrikaya gidiyorsun, asgari ücretle çalışıyorsun. Sonra da geliyorsun akşam saat yedide eve, yemeğini yiyorsun. Gece on ikiye kadar söyleniyorsun. E peki bu vakitte ek bir şeyler yapsan, hem kendin için, hem ülken için, hem etrafındaki ailen için ek bir şeyler yapsan, devlet sana farklı imkanlar sağlamış. Bakın e, bu konuşmayı devlet işte savunuyor. Tabii ki devleti savunacağım. Yani işte yok hükümeti savunuyor, yok şöylesin, yok böylesin demeyin. Ben size devletin sağladığı imkanları e, anlatıyorum arkadaşlar. Tamam, zordur devlette çalışmak, devlette iş yapmak, devletten bir belge almak. Gerçekten ben de hiçbir devlet dairesine gidip de bir belge almak için uğraşmayı hoşlanmıyorum ama sistem bu arkadaşlar. Yani uğraşacaksınız, koşturacaksınız. Kimse size hazır bir şey vermeyecek. Mehmet Kaya gidip size o belgeyi alıp sunmayacak. Sen kendin mücadele edeceksin. O belgeyi alacaksın. Ondan sonra iş yapmaya başlayacaksın. Bakın, vergi muafiyeti gibi konular var. İşte yirmi dokuz yaş altına birçok vergi indirimi var. Bağkur desteği var. Var da var, var da var. Birçok konu var arkadaşlar. Tabii bu konuların güncelliğini e, gerekli mevzuatlardan, gerekli kurumlardan öğrenin mutlaka. E, ama ne yapabiliyorsanız onu yapın arkadaşlar. Ben bunu özellikle son bir senedir etrafımdaki herkese söylüyorum. Ya ne yapabiliyorsan yap. Yani engellere takılma, eksikliğe takılma. İşte bir arkadaşım var. Çok güzel videolar çekeceğim diyor ama diyor telefonum şöyle, telefonum böyle, telefon alacağım. İşte yeni telefon alsam şöyle yaparım, böyle yaparım. Elindekiyle çektin mi hiç? Elindekiyle denedin mi yani? Elindekiyle ne yapabildin? Elindekiyle ne yapabiliyorsan onu yap. Ondan sonra ona devam et diyorum ve bana kızıyor. Umarım bu videoyu izler. Ee, durum böyle arkadaşlar. Ben size e, bir dostunuz e, olarak buradaki vergi muafiyetiyle alakalı konuyu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım siz bunlardan faydalanırsınız. Umarım bu konularla birlikte ailenize bir ek gelir sağlamış olursunuz arkadaşlar. Ben çok konuştum. Sizinle muhabbet etmek, bunları sizin dinlediğinizi ve bir şeyler çıkardığınızı biliyor olmak çok güzel bir duygu. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.